Merhaba Taceddin.
Hoş geldin Perihan.
Ne haber? Bizimkiler yok mu?
Eda dışarı çıktı. Yavuz'la Kendal akşama Sadıklara gidecekmiş. Çalışacaklarmış. Eda da onu gündüzden göreyim dedi. Nerede bilmiyorum.
Hemen öğreniriz. Ha, çok iyi. Betüş'ün kafesindeymiş. İyi iyi. İkisini birden çağırabilirim. Bakalım Betüş nerelerde? Oh, Suzan'dan uzakta. İyi iyi. Ona da seslenebilirim.
Perihan, neler oluyor?
Dur, bizim periler alemiyle ilgili. Onları çağırayım, anlatırken sen de öğrenirsin. Betüş! Betüş!
Efendim Perihan teyze.
Hemen Eda'yı alıp annenin şatosuna gelir misin? Periliçe'nin sizlere söylememi istediği bir şey var. Burada buluşalım.
Tamam, ben şimdi hemen bir yolunu bulup çıkıyorum buradan.
Bekliyorum. Taceddin'cim, Dudu nerede peki?
Malum, Kendal'ın yanında.
Ha, öyle mi? İyi, o zaman ona da sesleneyim. Yok yok, en iyisi kendim gideyim.
Nasıl? Odamın yeni halini beğendin mi?
Güzel güzel. Çok şık olmuş. Hayırlı işler.
Aa, Dudu asma yüzünü. Ben de sana zaman ayıramıyorum diye çok üzülüyorum ama inan işler hafifleyince daha çok beraber olacağız.
Umarım. Bari gece çalışmalarını azalt da geceleri görüşebilelim.
İzninle. Efendim? Ha, bir dakika bekler misiniz? Bana bir dakika izin verir misin? Evet. Hı hı.
Hep iş, hep iş, hep iş. Delireceğim.
Dudu, hemen şatoya gelir misin? Sizlerle önemli bir şey konuşacağım. Ne hakkında? Periliçe sizlere önemli bir haber iletmemi söyledi. Hadi bir an önce şatoya gel de anlatayım. Tamam.
İyi günler. Kusura bakma Dudu, seni beklettim.
Önemli değil. Ben zaten kalkıyordum.
Nereye? Bana mı kızdın?
Yo, benim de bazı işlerim var. Seninkilerle benimkiler bitince görüşürüz.
Dudu...
Ay Perihan teyze çabuk söyler misin? Niye bizi buraya çağırdın? Hemen kafeye dönmem lazım. Çok işim var.
Sahiden niye buraya apar topar geldik biz?
Aa, herkesi mi çağırdın?
Aslında Çilek'in de burada olması gerek ama kreşte olduğu için ona haber veremedim. Şimdi söyleyeceklerimi sen ona iletirsin artık.
İletirim iletmesine de gerçekten niye hepimiz buradayız anlamıyorum.
Söyleyeyim. Periliçe şu anda bütün perilerin yaptığı iyiliklere bakıyor. Bu gece yarısı bugüne kadar en büyük iyiliği yapan ya da en çok iyilik yapmış olan periye sihirli kolyeyi armağan edecek.
Sihirli kolye mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.